Harire 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 25 dakika. Malzemeler: 1 su bardağı üzüm pekmezi, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı su, 1 çay kaşığı toz tarçın. Üzeri için 2 yemek kaşığı çekilmiş ceviz içi. Servis önerisi: Cam bir kapta soğuttuğunuz tatlıyı dilimledikten sonra da servis edebilirsiniz. Hazırlanışı: Derin bir tencereye 1 su bardağı unu, 1 su bardağı toz şekeri aktarın. Üzerine 5 su bardağı suyu azar azar ekleyin ve bir çırpıcı yardımıyla hızlıca karıştırın. Sürekli karıştırarak orta ateşte pişirmeye devam edin. 1 su bardağı üzüm pekmezini tencereye ilave edin ve sürekli karıştırarak boza kıvamına gelene kadar orta ateşte pişirmeye devam edin. Pişen pekmezli muhallebiye 1 çay kaşığı toz tarçını katın ve karıştırın. Yaklaşık 5 dakika kadar pişirmeye devam ettiğiniz tatlıyı ocaktan alın. Bir kepçe yardımıyla servis kaselerine paylaştırın. Bir kenarda bekletip ılıttığınız tatlıları buzdolabına kaldırın ve donması için 2 saat kadar bekletin. Servis esnasında üzerlerini 2 yemek kaşığı çekilmiş ceviz içi ile süsleyerek ikram edin. Afiyet olsun.